Şu anda ziyaret taşının üzerindeyim. Burası bizim çocukken gelip yüzdüğümüz göldü. Bakalım o gölden neler kalmış geriye. Bayağı yüksek bir kaya burası. Buradan aşağı inip deredeki göle ulaşıyorduk. Şu anda da çok büyük bir rüzgar var. Evet. Gördüğünüz gibi aşağıda. Evet. Ziyaret taşı dediğimiz göl burası. Burada gelip yüzüyorduk. Çok büyük bir göl değil. Yani bizim zamanımızda da buna benzer yapısı vardı. Gördüğünüz gibi bu gölde yüzmeye çalışıyorduk. Bunlar yüzme denilebilir bilmiyorum. Bu arada çok rüzgar var. Burası da dağa doğru. Şimdi biraz sonra gölün yanına ineceğim. Buradan inmeyi düşünmüyorum. Çok rüzgar var. Tehlikeli olabilir. Şu yolu dolaşıp bu dereden doğru geleceğim.